Sevgili Çerkezköylüler, koronavirüsün dünyayı kasıp kavurduğu bu son günlerde özellikle binlerce insanın ölümüne sebep olan koronavirüs hakkında, koronavirüsün amansızca saldırması sonucunda ve devletimizin her türlü imkanları aldığı bu günlerde, özellikle bu kritik günlerde Çerkezköy halkı bakın bu konuda neler söylemiş, hep beraber dinleyelim.
Kıymetli Çerkezköylüler, tüm dünyayı ve ülkemizi etkisi altına alan koronavirüsten bir an önce kurtulmak, tekrar mutlu, huzurlu günlere erişmek ümidiyle mecbur kalmadıkça evlerimizden çıkmayalım. Sağlık Bakanlığımızın bildirdiği koronavirüsle alakalı 14 temel kurala lütfen uyalım. Evinde kal, sağlıklı kal Çerkezköy.
Salgının durması için sen dur. Kendini izole et. Sağlığın için evde kal Çerkezköy.
Sağlığımız için, ailemiz için, çocuklarımız için ve milletimizin bekası için, ileride daha büyük sorunlarla karşılaşmamak için evinde kal Çerkezköy.
Şunu söylemek istiyorum. Ülkemizde dedikodu virüsten çok daha hızlı yayılmakta. Vatandaşlarımızın dedikodulara inanmaması, bunlara güvenmemesi gerektiğini söylüyorum ve resmi kaynaklardan yapılan açıklamaları dikkate almalarını temenni ediyorum.
Sadece kendinden değil, ailen, sevdiklerin ve ülkenden de sorumlusun. Evde kal Türkiye, evde kal Çerkezköy.
Ülkemizin içerisinde bulunmuş olduğu bu durumu en hafif şekilde atlatabilmesi için, sevdiklerimize tekrar sarılabilmemiz için evinde kal Çerkezköy. Sen ve sevdiklerin için.
Evde kal, sağlıklı kal.
Çerkezköy, evde kal, sağlıklı kal.
Sizi sevenler için, tüm dünya için. Evde kalın. Evde kal Türkiye. Evde kal Çerkezköy.
Evde kal Türkiye, evde kal Çerkezköy.
Ailemiz, sevdiklerimiz ve kendi sağlığımız için evde kalalım. Evde kal Çerkezköy, hayat eve sığar.
Ailemizin yarınları, bölgemizin geleceği, ülkemizin bekası için evinde kal Çerkezköy.
Tedbir bizden, takdir Allah'tan. Sağlığınız ve sağlığımız için evde kal Çerkezköy. Evde kal Türkiye'm.
Şansın varken evde kal. Çünkü bir daha sevdiklerini görme şansın olmayabilir.
Dışarıya çıkmadan birçok canı kurtarabilirsin. Lütfen evinde kal Çerkezköy.
Sağlığımız için, çocuklarımızın sağlığı için evde kal Çerkezköy.